Kadınlardan en çok duyduğum soru bu ara. Erkek yok diyorlar. Nilgün, erkek yok diyorlar. Erkek, erkek. Ne demek? Bu çok ciddi bir <clears throat> iddia ya.
Şimdi erkek çok var ama erkek formatında erkek çok az. Yani sorumluluk alan, karşı tarafı yüreğini koyarak seven, ona bütün ilgisini, sevgisini verdikten sonra ona sahip olan ama evet, ne giydim mi ne etek, öyle bir sahiplikten bahsetmiyorum.
Maçoluk değil.
Maçoluk değil.
Tamam.
Çok ince bir çizgi var maçolukla bu dediğim erkeklik arasında.
İnce bir çizgi ama.
İnce bir çizgi var ama o çizgi var.
Okey.
Yani o çizgi aşıldı mı o daha tatsız yere gider. Böyle insanlar yok ama benim dönemimde, benim gençlik dönemimde çok güzel aşklar da yaşardık. Karşı taraftaki insanlar ne bileyim okul hayatında bile olsa bir sorumluluk alırdı o aşkla ilgili. Yani şimdi hiçbir erkek sorumluluk almaktan derken bir kadının ev kirasını ödemekten falan bahsetmiyorum.
Bahsetmiyorsun sen.
Bu başka, yüreğinden bir sorumluluk almaktan bahsediyorum.
Z kuşağında genç arkadaşlarda öyle sugar dediler var. Bilir, bilirsin belki duymuşsundur.
Sugar dedi, yani parasını alışveriş de yapar.
Sugar dedi yani kirayı da öder, alışverişini de yapar, elektrik faturası, su faturası.
Hayatımda hiç sugar dedem olmadı.
<laughs>
Yani dedem oldu ama sugar dedem.
Öyle diyorlar.
<laughs> Hiç.